Doktor, oğlum şu an nasıl?
Buraya çok kritik durumda getirildi. Biraz gecikme olsaydı bugün onu kaybedebilirdik.
Peki şimdi nasıl?
Onu zamanında getiren kişiye teşekkür etmelisiniz.
Rishi bizi ifşa ederse mahvoluruz. Planımız suya düşer, biteriz.
Ama onu öldürmek zorunda mıyız?
Evet, başka şansımız yok ve vaktimiz de yok. Elimizi çabuk tutmalıyız.
Rishi onun yüzünden hayatta. Onun yüzünden şu anda nefes alıyor. Bunların hepsi Lakshmi yüzünden.
Bir başkasının bana inanmaması umurumda bile değil. Ama ben senden eminim. Bana herkesten çok inandığını biliyorum.
Al şunu. Buradan bastır. Vücuduna enjekte et. Çok basit. Ve sonra Rishi'nin işi bitti.
Seni Severken yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.